Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champions oynayacağız. İlk defa sizlerle beraber denemiş olacağım. Burada kısa pas. Oyuna diyor ki ana lig var, oyuncu kariyeri var filan diyorlar.
My veins, I've been driving this train. In this flame, 'cause I changed it to play
Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. İki kere dokunacağız, tamam. Ama şey diyordu.
Yeah, I got what it takes.
Yanlış bastım ya. Dur dur. Ama şey diyorlardı. APK yükleyin yoksa tadı çıkmaz diyorlardı. Ama ben APK yüklemedim. Şu anda normal olarak oynuyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. İlk defa sizlerle beraber ben de oynayacağım. Buradan oyna diyoruz. Geçerli isim paketi. Bunu yükleyelim. Sizler de bu sırada bizi ilk defa izliyorsanız, kanalımıza abone değilseniz abone olarak, abone olduktan sonra da bildirimler açarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Hatta sadece bana değil, kanalımıza destek olmuş olabilirsiniz. Eğer daha daha fazla destek olmak isterseniz aşağıda katıl butonu var. Katıl butonundan da üyelik paketlerini inceleyerek istediğiniz üyeliği abone olarak, yani üye olarak oradan da daha fazla destek olmuş olabilirsiniz. Milli takımlar falan var. Nasıl bu? Türkiye milli takımda mı oynayacağız?
Man, I'm up again.
Ne alaka?
That's right. In the AM, that's
Kulüpler. Şimdi biz burada oyuncu muyuz?
coming up on the horizon. I lose track
Yoksa teknik direktör müyüz? Diyordu işte APK'da herkesi seçebilirsiniz diyorlardı. O yüzden güzel olur diyorlardı. APK yükleyin diyorlardı. Ama ben gittim APK yüklemedim. Milli takımlarda Asya'da Irak teklif yapıyor. Avrupa'da İzlanda teklif yapıyor. Biz ne yapalım? Bir Türkiye'den bir kulübe gidelim. Türkiye'den kimler vardı hiç bakmadım. Balıkesir Spor, Menemen Spor. Ekstra teklif olarak da Bolu Spor'dan geldi. Ben buradan Bolu Spor'u seçeceğim. Buradan biz yönetime diyor. Şey miyiz o zaman biz?
Yine yangınlar, yine ben.
Büyük ihtimal teknik direktörüz. Çünkü burada diyorlar ki analik oluyor diyor, oyuncu kariyeri falan diyorlar. Ligde makul bir seviyede kal. Yönetim ve taraftarlar kulübe hoş geldin diyor. Hoş bulduk hocam. 415.000 paramız var. Takım yönetimi. Takım yönetiminden 4-5-1 ne? 4-3-3 oynatacağım ben size. Basınç biraz yüksek olsun. Daha hızlı yorulacaklar. Zihniyet, hücum. Normal yapalım basıncı. Şöyle iyidir. Ben bunu nasıl kaydedeceğim? Kaydettik mi? Kaydettik. Antrenman varmış. Antrenmanda yükselt dersek ne olur? Ha, 128 bine. Şu an paramız az olduğu için gerek yok. Genç akademi. Genç akademide şu an gerek yok. Transferler sat. Ha, bunlar bize gelen.
Ne bu? 70'lik forvet. Gerek yok. Reddedeceğim. Arda Köksal 65'lik yollayalım. Tamam. Arda Köksal satıldı. Tamam. Seni yollamayacağım ben. Yükseltip gelin. Yükseltip gelin hocam. 4.2 milyon euroya. Tamam, çekilin. Ondan yanıp sönüyormuş. Şimdi takvim var. Buradan yetenek avcıları var. Yetenek avcılarında da gerek yok. Gerek yok. Buradan maça gideceğiz o zaman. Buraya hazırlık maçı Fenerbahçe Balıkesir'le. Biz hangi takımdık lan? Boluspor'duk. Şimdi Konyaspor maçı. Nasıl olacakmış bir bakalım. Bu oyun yönetim ekranı. Başlamak için başvurulama vuruşunu dokun. Ben bir şey dokunmadım. Penaltı. Aa, şöyle vuracağım. Ve gol. Ha, kaçırıyor anladım bir an. Gol, tamam. Şimdi bir dakika. Tamam, güzel müdahale yaptık. Anlamadım ya. Şimdi buradan tamam. Buradan oyunu durduruyoruz. Ha, böyle izliyoruz. Tamam. Valla ben şu anda boş bir ekrana dokunuyorum ama başka yaptığım hiçbir şey yok. Ben şu an oyuna çift çift böyle tıklıyorum. Hiçbir şey yaptığım yok ha. Fenerbahçe 1-0 öne geçmiş. Balıkesir Manchester United 1-0 öne geçmiş Leverkusen karşısında. Topa müdahale yap. Topa müdahale yap. Topa müdahale yap. Ana illa gol yiyecekler. Ekip geliyor. Çok güzel müdahale yaptık yine. Bizden olur. Balıkesir Spor beraberliğe kalmış. Beşiktaş beraberliğe kalmış. Ajax orada bir şeyler olmuştu. Alırız o topu ya. Biz mi vurduk? Hayır. Hadi biz de atak yapalım. Maç bitti. Maçı 1-0 kazandık. Liverpool sezonun bu başlangıcında size yardım etmeye karar verdi. Size yıldız oyuncusu Muhammed Salah 2 at. <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan? Allah'ım çıldıracağım. Muhammed Salah'ı bize veriyor. Novak'a transfer isteği gelmiş. 67'lik orta sahaymış. Bir dakika. Keşke hemen kabul etmeseydim ya. Şimdiki maçımız kimle olacak? Tirana ile olacak. Tirana maçında gideceğiz. Maç atla diyeceğim bu sefer ya. Atla diyeceğim bu sefer. Aa, yine yaptırıyor ki. Oğlum 5-2.
İlk maç 5-2 bitti. Tamam, 5-2 yensek mükemmel. Şimdi ikinci kümenin ilk maçındayız. Bunları nasıl iyileştireceğim ben? Aslında savunmada hiç basmaya gerek var mı bilmiyorum ya. Denizli beraberliği yakaladı. Bursaspor 1-0 öne geçti. Sağ altta skorlar yazıyor zaten gençler. Oradan diğer sonuçları da göz atabilirsiniz. Ne oldu? Oyuncu sakatlandı. Geçmiş olsun diyoruz. Ne oldu? Aa, bizden biri sakatlanmış. Ben de şey sandım lan. <laughs> Rakipten biri sakatlandı <laughs> sandım. Ondan geçmiş olsun diyoruz diyor. Denizli 2 attı. Ve bir şut üstten dışarıda. Şut pozisyonu falan biz yöneltiyoruz da. Direkt ikinci yarıya başladık. Şunu ver. Ya oradan da keşke atabilsen. Keşke atabilsen. Gol yedik. 2 yemeyelim, yenilmeyelim, yenilmeyelim. Falan adamlar geliyor. 3'ü atacak herhalde. Lan vur. Ana. Adamların 3 atmasına izin vermeyin. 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 Hayır, hayır, hayır. Kaleci sen niye varsın orada? Kaleci orada niye var Allah aşkına? Bana onu söyleyin. 3-0'da yenilmezsin be. 3-1 oldu. Golü attık ama hiçbir önemi yok şu an. 3-1. Ve maç bitti. 3-1'lik sonuçla lige başlıyoruz. Mağlup bir şekilde başlıyoruz. Şu anda bu şekilde. UEFA Final Kupası'nda, Süper Kupası'nda Villarreal Chelsea ile eşleşmiş. Chelsea 3-0 kazanmış. Marshall sakatlık nedeniyle oynayamayacakmış. Maçı da yapalım, ondan sonra artık duruma göre bir şeyler yaparız. Geliyoruz, biz geliyoruz. Sana ver. Oradan sen de al. Şöyle bir şut ve direkt, Allah'ım direkt. Sana ver. Evet. Evet. 1-0. Direkten dönen topu tamamlamış olduk. 1-0 öne geçiyoruz. Defansta ne yapacağız ya? Bir şey yapıyoruz mu defansta? Anlamış değilim ya. Ama doğru, çift tıklayarak kayarak müdahale falan yapıyorduk. Şöyle bir şut geldi mi? Geldi yine direkt. Allah'ım yine direkt. Direkler izin vermiyor. Şöyle çok güzel müdahale. Erzurum attı.
Yine çok güzel müdahale. 1-1 oğlum. Nasıl 1-1 oldu lan? Lan? 2-1 oldu da biz ne zaman gol yedik?
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Ha tamam. Benim kafada arada bir gidip geliyor gençler. Sana vereceğim. Kaleyi görebilsek şut vuracağım da kaleyi göremiyoruz ki. 3-1 oluyor. Geçen maç 3-1 yenilmiştik. Bu maçta şu anda 3-1 öndeyiz. Bakalım neler olacak. Hayır, vuruş tekrarlamayacağım. Video izle diyor, vuruş tekrarla diyor. Bu oyunun ne anlamı kaldı ki o zaman? O golü yemezsin tabii ki de. Gol fırsatı için bekleniyor. Bekle hadi gol fırsatı. Kayarak müdahale. Yap. Çift tıklamak kayarak müdahale değil miydi? Tıklıyorum, o yapmıyor. İstanbul 4-1 yaptı durumu şu an. Sana vereceğim. Senden de sana vereceğim. Senden de şöyle bir şut vuracağım. Direkt Allah'ım, yine direkt. Yine üst direk, yine direkt. Maç bitiyor, maçı yendik. Oyuncu değişikliği yaparsak iyi olacak biliyorum ama. 8. sıraya yükseliyoruz. Tamam, bir sorun yok. Marshall sakatlıktan geri döndü. Muhammed Salah'ın kredisi sona erdi. Bugünkü videomuzdan da bu kadarlık olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
When everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought.